Bastım.
Şahit olduğum nedensiz her şey hakka tabidir. Ne adidir bu insanoğlu, sor yalan mı sahi mi? Dev bir dalga sonrasında savrulan hayatım artık elini çekti benden. Uzak bir yerdi, baki kalan ömür duman ve ortamında devam etti. Ve ben küçük yaşımda son kez aşka veda ettim. Lakin iz bıraktı gözlerimde, nitekim sözlerimden anla. Duy beni, görmek istemiyorum gölgeni. Sen uyuttun hep beni, ben umutla baktığım bu penceremde. Dumanla son bulan hayallerimde gizliyim, sen gelip de bul beni. Unutma bul beni. Nihayetinde özlemek cezayı suç gibi. Düşünme gel bileklerimden al kelepçeni. Üşütmeden bu beyni. Susarsam hangi ölüm, susarsam aşka of çekip kaçarsam gözlerimden gelip de deş beni. Gayret ellerimde sabret ışığı görüyorum. Nihayet odama doğdu güneş. Yakında gidiyorum bu şehirden. Satırlar aşkın en güzel yerinden. Ve en güzel yerinde yenilmek mi gülüm gel. Gayret ellerimde sabret ışığı görüyorum. Nihayet odama doğdu güneş. Yakında gidiyorum bu şehirden. Satırlar aşkın en güzel yerinden. Ve en güzel yerinde yenilmek mi gülüm gel. Kapımı çalmayan güzel bayan senin bu kalp. Ya Haylaz. Her zaman buradayız. Kes.